Ya Firuze ablam, senin neden hep gözün telefonda?
Efendim? Çaldı çalacak diye yüreğim ağzımda da ondan.
Aa, kim arayacak ki?
Kreşten arayabilirler. Sabah Zeytin bir karış suratla gitti kreşe. Her an sıkılacakmış gibi geliyor, ödüm patlıyor.
Yok canım, neden sıkılsın çocuk kreşte? Yani kreşlerde artık çok güzel oyunlar oynatıyorlar, şarkılar, kitaplar falan. Çok eğlendiriyorlar çocukları. Asıl burada sıkılıyor çocuk otur otur bütün gün evde.
Ben bu işten hiçbir şey anlamadım zaten Betüş Hanım. Düne kadar okula gideceğim, okula gideceğim diye tutturan çocuk bu sabah bir uyandı, suratı çarşamba pazarı gibi. Yani <laughs> gören de sanır ki akşamdan sabaha bir şey geldi başına.
Allah Allah, tuhaf tabii. Ay saat kaç oldu, bizimkiler niye uyanmadı hala?
Neden uyanmadılar gerçekten?
Anne, gece evden çıkarken derin uyku sihri yapmıştım uyanmasınlar diye.
Ay kızım şunu baştan söylesene. Hadi o zaman koş sen ablanı kaldır, ben de abinle babanı kaldıracağım.
Anne kusura bakma ama ablam geç kalktığı zaman tehlikeli olabiliyor. Ben cesaret edemiyorum.
İyi tamam, sen Firuze ablana yardım et, ben gidiyorum o zaman. <clears throat> Neyse ben bir bakayım onlara.
Aa, zahmet etme, ben gideyim Betüş Hanım.
Yok yok Firuzeciğim, ben hallederim. Ceren. Ceren. Hadi anneciğim kalk, sabah oldu.
Ay, uyandım anne. Saat kaç?
Ee, sekizi beş geçiyor.
Eyvah! Ay ben çok geç kaldım.
Hı hı.
Çilek nerede?
Çilek. Çilek.
Bak işte görüyor musun? Tuvaleti kapmak için beni uyandırmamış. Bir de kardeş olacak. Çilek beni niye uyandırmıyorsun?
Kızım koşma. Cem. Cem oğlum hadi kalk canım, geç kalıyorsun.
Ne oluyor ya? Ne geç kalması? Saat kaç ki?
Ay sekizi on geçiyor oğlum.
Sekizi on mu geçiyor? İyi de ben bunun alarmını kurmuştum. Çalmadı mı ki? Ya ben mi duymadım acaba ya? Of! Ya Ce- Ceren sen misin? Ya Ceren çabuk çık hadi, seminerim var bugün, geç kaldım. Ceren hadi, benim daha önemli bir işim var.
Ya hayret bir şey ya. Yani ben de Cem de Ceren de uyuyakalıyoruz.
Ya öyle oldu bu sabah da yani olabilir tabii. Ama neyse ki e, siz okula, sen de işine geç kalmadın hayatım değil mi?
Baba, benim harçlık sorunum var.
Evladım daha yeni vermedin mi harçlığını?
Biliyorum da gelecek haftadan avans versen.
Yavrum iki günde bu parayı ne yaptın sen?
Ben söyleyeyim mi baba?
Vallahi iyi olur söyle.
Söyleme, sen sus. Kesin yine asılsız senaryolar uyduracak.
Hiç de bile. Yani abim Ece'yi öyle pahalı kafelere götürüyor ki parası hemen bitiyor.
Oğlum sen bu kızı nerelere götürüyorsun bu kadar pahalı ha?
Götürmüyorum baba. Hem İstanbul'da ucuz bir yer mi kaldı?
Kaldı tabii. Çayın hala bir buçuk lira olduğu yerler var. Yani biz öyle yerlere gidiyoruz. Ama abim gitmez tabii. Onun Ece'nin yanında klası bozulur.
Avans halletsek.
Neyse gel bakalım gel. Bak bu avansı veriyorum tamam mı? Yalnız şu beş haftaya harçlığından keseceğim. Bütçeni iyi bil. Altı, yedi, sekiz. Oldu mu?
Sekiz lira.
He.
Baba sen benden bütçemden kesecek bir şeyler versen bana.
Heh.
Biraz daha. Yetmez be baba. Baba bak ben şunu alayım.
Ne?
Şunu da sana benim, bu benim avansım zaten sekiz lira. Yeter bu bana, çok sağ ol.
Ben de alayım, bu da benim olsun.
Ben de eşime göre bir avans.
E, e, e bari bunu da sana vereyim ha.
Ay artık. Çay isteyen var mı?
Hayır ben istemem. Sadece soğuk bir su iyi gelecek.
Su.
Ee, bu arada Cem arada sırada beni de tırtıklıyor Sadıkçım, haberin olsun.
Sen de mi Betüş?
Sen de mi anne?
Sen de mi anne?
Ama bir dakika şimdi şeffaf bir aile değil miyiz? Her şeyi açık açık konuşuyoruz madem, söyleyeyim dedim yani gizli saklı kalmasın. Oğlum senin de bütçeni ayarlaman lazım yani.
Madem şeffaf bir aileyiz, ben de gelecek için yaz gelmeden planımı açıklayayım. Part-time bir iş bulup kendi evime çıkacağım.
<laughs> Efendim?
Niye bana öyle bakıyorsunuz? Artık yirmi yaşında olduğuma göre kendi hayatımı kurabilirim, öyle değil mi?
Sen daha kendi harçlığını idare edemiyorsun. Ne abi ayrı eve falan çıkacakmışsın.
Bir dakika Sadıkçım sinirlenme yani sakin sakin konuşalım. Hayatım şimdi sen niye ayrı eve çıkıyorsun ki? Bizim evimiz İstanbul'da. Ayrıca senin üniversiteye çok yakın.
Yani anne sen de anlamıyor musun? Burada Ece'siyle rahat rahat baş başa kalamıyorlar. E ne yapsın? yirmi yaşında olmuş. Değil mi abi?
Sen karışma, daha küçüksün. Hem şunu da söyleyeyim, geçen gün ikisini Barış'la el ele gördüm. Bunu da belirteyim.
İspiyoncu.
Ya Ya bir günde böyle bir huzur içinde gidemeyecek miyim iş yerine?
Cem.
Hayret bir şey ya. Yani modern, rahat, her şeyi konuşan bir aile olalım dedik, suyunu çıkardınız.
Tamam canım, tamam.
Bana bak Ceren. Erkek arkadaşınla olan ilişkinin ciddiyetini seninle sonra konuşacağım. Sen de part time, part time, full time işi işi unut, anlaşıldı mı? Okulla iş bir arada yürümez. Ayrıca part time çalışmak istiyorsan yazın yaparsın bu işi, anladın mı? Sonra da para biriktirip ayrı ev falan tutmayı da asla düşünme. Ben gidiyorum.
Tamam canım.
Ya biraz daha oturursam kalbinizi kıracağım, manasız konulara gireceğim. Gidiyorum.
Tamam, ben seni geçireyim hayatım. Siz devam edin çocuklar. Sadıkçığım sinirlenme, sakin ol. Ben, ben konuşacağım onlarla hayatım. Sen merak etme. Ben konuşacağım.
Ya yani çocukları böyle hani güzel okullarda okutuyoruz, bilmem ne, iyi bir hayat sürsün istiyoruz. Çalışıyoruz, çabalıyoruz, şuna bak ya, ayrı ev tutacakmış. Laf, yaşın kaç, başın kaç be senin.
Tamam canım, sakin ol, sakin ol. Hadi sen, sen işine git güzel güzel.
Su istemiştiniz ya, suyu getirdim.
Hayatım onlarla sen konuş, burama geldi ya. Bıktım, hadi ben gidiyorum, sonra seninle telefonlaşırız.
Tamam canım, güle güle. Sıcak Sadık.
Biz saat kaç diye konuştuk seninle ha?
Biz değil baba, sen on iki dedin.
on iki ise on ikidir o zaman. Şu anda saat kaç diye soruyorum sana.
Senin kurallarına göre baba, yirmi yedi dakikalık bir kural ihlalim söz konusu.
Öyle mi? Bana bak. Bir daha senin sözüne güvenene kadar asla gece yarısı sokağa çıkmayacaksın. Anlaşıldı mı?
Öyle mi baba?
Evet öyle.
O zaman ben bundan sonra bu evde kalmayacağım.
Ne diyorsun sen? Anlamadım, bir daha söyle bakayım.
Baba, bak çok güzel bir gece geçirdim. Lütfen benim moralimi bozma. Tamam, yarın sabah ben bu evden ayrılıyorum. Ya yirmi yaşında yirmi yedi dakikalık bir rötar yüzünden bu kadar baskıyı hak etmiyorum ben. Bundan sonra sen kendi kurallarına göre yaşarsın, ben de kendi kurallarıma göre.
Ah, ah, bak delirtecek.
Cem. Sadıkçığım, Sadık lütfen, lütfen Sadık.
Bırak, bırak, lütfen, lütfen bırak. Gel buraya. Terbiyesiz seni.
Ne oluyor ya?
Söyle bakalım neymiş senin kuralların ha?
Baba bilmem farkında mısın? Ben artık reşitim. İstersem şu odadan çıkar, kendi hayatımı kurarım.
Ben seni öyle bir kurarım ki kurulu bebek gibi ortalıklarda dolaşırsın. İkide bir yirmi yaşındayım reşidim deyip duruyorsun papağan gibi ya. Oğlum bak, reşit olmak demek kendi kendine yetecek yaşa gelmek demektir, anlaşıldı mı? Ama maalesef bizler sende böyle bir alamet göremedik henüz. Yalnız yaşamakmış. Nasıl yalnız yaşayacaksın? Odanı bile toplayamıyorsun. Firuze abla topluyor. O dağınık odaya hayvan bağlasan yaşayamaz zavallı.
Bak, eğer yalnız yaşayacaksan okula geç kalmayacaksın. Geç kalınca taksiye binmeyeceksin. O yüzden erken kalkıp otobüse gideceksin. Sana verilen haftalığı iki saat içinde bitirmeyeceksin. Daha sonraki haftalıkların için avans da istemeyeceksin. Sonra yumurta kırmayı bileceksin. Bir makarna pişirmeyi bileceksin.
Tamam. İzin ver kendi hayatımı kurayım o zaman. Senden avans da istemiyorum. Bir işe girer senden aldığım paraları öderim. Rahat bırakacak mısın beni?
Sadıkçım bak canım sakin ol tamam mı? Cem sen de ne biçim konuşuyorsun oğlum babanla?
Ya babam da olsa benim hayatıma sınırlar çizemez.
Bana bak, seni öyle bir çizerim ki kara kalem gibi ortalıkta dolaşırsın. Şuna bak ya.
Sadıkçım bu gecenin körü kızlar duyacak. Ne kadar ayıp, ne yapıyorsunuz ya?
Tamam, tamam. Bak, yalnız yaşayabileceğini, kendi kendine yetebileceğini bana ispatla. Ben o zaman aradan çekileyim.
Tamam. Tamam ispatlıyorum.
Aa, Cem?
Lütfen Betüş.
Oğlum ya ne, ne yapıyorsunuz, ne oluyorsunuz? Anlamıyorum ki her evde olur böyle kavgalar. Baba oğul tartışır. Oğlum.
Abla. Abla.
Ne oldu Çilek ya?
Ya abimle babam çok fena kapışıyorlar yukarıda. Galiba abim evden gidiyor çabuk.
Ne? Ay ne diyorsun?
Öyle vallahi.
Cem bırakır mısın şu çantayı falan lütfen? O senin baban.
Betüş lütfen.
Oğlum sadece iyiliğini düşünüyor lütfen.
Betüş, Betüş lütfen sen karışma. Babamla benim aramda bir şey bu.
Abi. Abi? Ya ne oldu? Nereye gidiyorsun?
Kızlar ben gidiyorum. Artık babama büyüdüğümü göstermenin zamanı geldi sanırım.
Sadık lütfen bir şey söyler misin?
Ya blöf bu blöf. İki gün veriyorum sana. Ha iddia ediyorum. Bir iki arkadaşın da kalır, iki gün sonra gelir benden para ister. Baba param bitti diye. Aa buraya yazdım.
Baba sen bu iddiayı kaybedeceksin.
Lütfen, lütfen Sadık'la Cem arasında yaşanan bu akşamki bütün tartışmalar silinsin. Lütfen baba oğul arasında yaşanan tüm zıtlıklar silinsin. Cem, Cem daha söz dinleyen, evine bağlı akıllı bir çocuk olsun. Ve Sadık da daha anlayışlı, toleranslı bir baba olsun. Ve lütfen, lütfen ailemizin eski düzeni geri gelsin. Bu hep böyleymiş gibi sürsün. Şimdi zaman geriye aksın.
Baba.
Gelin, gelin, bakın.
Aa, Sadık Bey kahvaltı masasını mı hazırladınız? İnanmıyorum. Çocuklardan bir kahvaltı takımı kurmuşsunuz. <laughs>
Şey, Betüş'e sürpriz yapalım dedik.
Söyleseydiniz erken gelseydim ya da bundan sonra her cumartesi sabah yedide geleyim, olmaz mı?
Ya hiç olur mu öyle şey? Bak biz bir aileyiz, içimizden geldi. Ya yani ayrıca yazık değil mi, günah değil mi? Cumartesi bir saat erken geleceksin diye uykundan feragat edeceksin. Ah, lütfen. Ha şey Ali, Ali e, işe biraz gecikebilir misin?
Vallahi biraz geç kalabilirim.
Tamam o zaman telefon aç, gecikeceğini söyle. Çünkü Ceren müthiş bir omlet yaptı. Nefis nefis, tatmadan bırakmam.
Kalırım vallahi. Şimdi düşünüyorum da ne güzel bir şey aile olabilmek.
Niye ağlayacak gibi söylüyorsun baba?
Aa, benim adam duygulandı birden. Üç çocuk istiyor ya, o geldi galiba aklına.
Bizim gibi mi yani?
Aynen sizin gibi. Bayılıyor size, gıpta ediyor.
Vallahi gıpta etmesin Firuze ablam. Ya biz bazen çok fena kavga ediyoruz. Olan annemle babam oluyor.
Doğru. Ay ne güzel bir sabah, ne huzurlu, ne mutlu bir aile bu böyle.
Evet, evet. Çok huzurlu, çok mutlu bir sabah ve mutlu bir aileyiz biz değil mi? Yalnız hani e, Çilek arada böyle didişiyoruz, kavga ediyoruz falan diyor ama ben mutlu bir aile olduğumuza inanıyorum ya. E, baksana iki tane ergenlik çağında kızımız var. E, sonra asla kuşak çatışması yaşamıyoruz değil mi oğlum?
Maşallah.
Anneciğim bak bunların hepsini senin için hazırladık.
Şahanesiniz.
Portakal suyu benden.
Omlet benden.
Ekmekler benden.
Çaylar da benden. Ama çocuklar tam söylemiyorlar yani. Aslında onlar yaptılar. Mesela bak salamı, salatalığı, domatesi, hıyarı kim şey yaptı?
<laughs> Tamam canım, tamam tamam. Süpersiniz.
Aa, bir de biliyor musun anne? Bunların hepsini tam on beş dakikada hazırladık.
Saat sekizde başladık.
Ve saat sekiz on beş. Her şey hazır.
Hadi buyurun sofraya.
Hadi bakalım.
Buyurun. Ali'cim şöyle rahat yere geç.
Ben çayı getireyim.
Çayı, çayı sana zahmet. Hadi.
Ben omlete yakın oturacağım.
<laughs> Hayatını yaşayacakmış da sen daha haftada elli lirayı idare etmeyi bilemiyorsun. Nasıl ev tutacaksın, nasıl kira ödeyeceksin, nasıl elektrik parası, su parası, efendime söyleyeyim hava gazı parası ödeyeceksin. Şuna bak.
Evet.
Ha, bir de olur olmaz sihirler yapıyorum diye bana kızar. Ayol bir kafeyi bile temizlemekten aciz. Periliçe bunu nasıl sıfırlamadı anlamıyorum.
Çünkü anneciğim yaptığım sihrin hiç kimseye bir zararı yok. Ayrıca sihirle de olsa sihirsiz de olsa bu kafe temizlenecek. Hem bu Zeyno'nun işi. Kızcağız bütün gün ayakta durup çalışıp yoruluyor. Ne var yani, ona yardım olsun diye yaptım işte, temizledim kafeyi.
Ayol sen beni nereden, nasıl duydun?
Şöyle anneciğim, sen nasıl ki her sabah yataktan kalktığın gibi sihirli aynanın karşısına geçip beni ve ailemi izliyorsan, ben de bugün aynı öyle yaptım.
Oh faka bastın, ne haber? Sanki dünyada tek akıllı sensin. Bak boynuz nasıl da kulağa geçiyor. Ha.
Sus şimdi dilini koparmayayım senin.
Oh olsun sana.
Daha evden çıkmamışsındır diye şöyle bir bakayım dedim. Ama arkamdan ne kızılca kıyametler kopuyor haberin olsun.
Nasıl yani? Ben evden çıkarken her şey normaldi.
Sen öyle san canım. <laughs> Oğlun yuvadan uçmaya çalışıyor. Söyledim sana, haberin olsun, dikkat et. Hadi ben kendimi sihirliyorum hayatım. Ne yaparsan yap, beni duyamayacaksın ve izleyemeyeceksin. Boynuz kulağı işte buraya kadar yakalar ama geçemez.
Seni duyup görmemi engellesem bile senin beni duyup göreceğine eminim anne. Önce ben bir ailemle ilgileneyim, bu konuyu sonra seninle konuşacağız.
Hah, çok da umurumdaydı. Ah.
Ha sen tabii şimdi laptop için internette bağlatırsın değil mi? Acaba hangi laptop için? Ha?
Baba sen onu bana vermiştin.
Bak.
Ya abi.
Abi.
Bırak diyorum.
Baba.
Bırak. Benim bu.
Baba, ister inan ister inanma. Ben gayet bu evden ayrılıyorum.
Blöf, blöf bu blöf. <laughs> Hadi bakalım.
Abi ciddi misin sen? Ne yapıyorsun ya?
Tabii ki ciddiyim. Ayrıca bunun tek sebebini de söyleyeyim ben sana baba. Dün gece ve her gece benim saat limitimin akşam on iki olması. O yüzden ben gidiyorum. Kendine çok iyi bak. Çilek çekil.
Ya bir dur.
Ceren karışma, karışma.
Abi acele etme, sakinleş biraz.
Ceren.
Abi lütfen. Allah Allah.
Çekil bakayım.
Ay ya Rabbim koş.
Gel buraya gel. Kaçma kaçma.
Ay Çilek ya.
Sen daha odanın düzenini kuramıyorsun da hayatını nasıl düzenleyeceksin ha? Nasıl düzenleyeceksin? Bir dakika. Hem söyle bakayım. Sen nereye doğru gidiyorsun?
Orası seni ilgilendirmez baba. Artık yirmi yaşındayım bak bir daha söylüyorum yirmi.
Yahu sen başka cümle bilmez misin? yirmi yaşındayım, yirmi yaşındayım. Temcit pilavı gibi aynı şeyleri söyleyip duruyorsun. Yani yirmi yaşında olduğunda özgürlük senin mi oldu? Dışarısının sana zararı dokunmayacak mı? Ya her şeyi istediğini, her şeyi dışarıda mı yapacaksın? Böyle mi sanıyorsun?
Evet baba, aynen öyle sanıyorum.
Efendim?
Ha Betüş benim.
Ee, ne, ne oldu Sadıkçığım? Bir şey mi var canım?
Ya bir şey mi oldu, bir şey mi oldu? O, oğlun kapıyı çekip çıktı gitti.
Aa, neden? Ne oldu?
E burama kadar geldi ya. Ya eve yok eve çıkmak istiyorum. Yok ya ayrı ev tutacağım. Yok yalnız yaşamak istiyorum. Ya bir de utanmasak Paşazade'ye ev tutacağız. Yapma oğlum, etme oğlum dedim.
Evet anne, delirtti babamı.
Ya terbiyesiz ya. Bir de hala iş bulacağım, ev bulacağım, dönmeyeceğim diyor.
Hayır, yemek yapmayı bilmez, ütü yapmayı bilmez, temizlik yapmayı bilmez. Nasıl yaşayacak tek başına bekar evde?
Bir dakika, bir dakika sakin olur musunuz lütfen? Nereye gideceğimi biliyor musunuz?
Vallahi sen telefonla ara sor tamam, ben burnumu falan düşüremem artık Betüş. Oğlum dedim yapma etme gel evinde otur. İstediğin arkadaşın gelip çıksın kalsın dedim. Ya ben alttan aldıkça tepeme çıktı ya.
Anne, bence kesin bir arkadaşına gitmiştir.
Anne sakın sen arama. Bakalım ne kadar kendi başına yaşayabilecek.
Tamam, siz şimdi sakin olun. Tamam mı? Ben ben Cem'i arayacağım, konuşacağım onunla.
Yalnız bak bu konuyu kapatmadıkça benimle asla konuşmasın tamam mı? Yok eve çıkacakmış, yok bilmem neymiş, yok part time iş tutacakmışmış da bilmem neymiş yani. E tabii iki sene uzatacak okulunu. Ha tabii yani ayrı eve çıkmak istemesinin nedeni yalnız kalmak için değil tabii. Kız arkadaşlarıyla beraber olmak için. Sanki ben anlamıyorum bunu.
Ya Sadıkçığım lütfen bir sakin olur musunuz? Ben konuşacağım, size de haber vereceğim. Tamam mı canım?
Hadi görüşürüz. Tamam, haberleşiriz. Hoşça kal.
Hayatım.
Hı?
Ay ne güzel sofra hazırlamışsın. Ya sen bazen böyle mucizeler yaratıyorsun biliyor musun?
Bazen mi? Ne var hayatım bunda, basit bir sofra işte.
Aa.
Ha, kızlar, aa, aa, kızlar niye hazırlanmadınız siz hala?
E, biz sizinle oturmayacağız ki.
O niye o?
Babacığım derslerimiz var.
Ya hem eniştem bize yemek de ısmarladı. Aç değiliz.
Çocuklar bakın, yani en azından nezaketen misafirlerimize bir merhaba deyin değil mi?
Babam, biz arkadaşlarımız geldiği zaman size bizimle beraber oturun diyor muyuz?
Çilek. Aa.
Yani vallahi beni delirtecekler.
Sakin ol canım benim, sakin ol. Ne yapalım?
Of. Çocuklar ne diyeceğiz biz insanlara ha? Ayıptır, ayıp.
Ya biz odamızda oturalım baba. Siz de kızlar uyudu dersiniz.
Aa, bu saatte mi?
E baba sen hep demez misin erken yatın erken kalkın diye?
Çilek, kızım ne o elindeki?
Cips anne.
Aa, nereden çıktı o şimdi bu saatte? Onu bırakır mısın? Önündeki meyveleri al lütfen, bırak.
Ama anne.
Ya aldı başını gidiyor ama. Bak haftaya okullar kapanıyor, spora başlıyorsun. Sen niye gülüyorsun? Seninki de pek farklı değil yani.
Yalnız bir şey söyleyeceğim. Böyle konuş konuş sabaha kadar burada kalırız. Buluşalım. Lütfen buluşalım.
Buluşalım Faruk'cum. En kısa zamanda buluşalım, tamam?
En kısa zamanda.
Tamam. Hatta yarın. Yarın.
Tamam.
Tamam, ben sana telefonsuz, randevusuz geliyorum, tamam mı?
Gel.
Çat kapı giriyorum.
Çat kapı.
Hadi çok sevindim seni gördüğüme. Hay Allah'ım.
Aynen komutanım.
Hay aslanım benim. Rat! <laughs> Kusura bakmayın, sizi de ayakta beklettik.
Görüşürüz Avni Bey. Önemli değil.
Ha, geldiler.
E, biz odamızdayız. Görüşürüz.
Aa, ne yapıyorsun sen öyle? E oldu mu kızım şimdi ama? Aa, aa, bak nasıl da eğleniyor benimle kerata. Aa, evladım çıkar şunları üstümden, sıkılırım ben.
Of Perihan, oh!
Aa, yeter ama artık kızım, kılıktan kılığa soktun, şebek ettin beni. <laughs> Kim bilir nasıl görünüyorum.
Anne şuna bak şuna, babamı ne hallere soktu.
Aman, bırak şimdi onu. Ben Perihan'ı merak ediyorum. Nerede kaldı? Kim bu kız? Nereden geldi? Bir öğrenebilsek.
Hah, geldi işte. Hoş geldin Perihan teyze.
Nerede kaldın?
Anne! Ay küçük peri yine giderek sana yapacağını yapmış. <laughs>
Ne yaptı?
Ne aynaya bak görürsün ne yaptı.
Aa.
Şimdi çığlık atacak, kapa kulaklarını.
Aa! Aa! Bu ne?
İyi geceler güzel kızım benim. Hadi bakalım.